Girme süreci içerisinde ki zaten modern tarım tekniklerini elde etmesine yönelik özellikle gıda güvenliği, bitki sağlığı ve tarımımızın modern şekilde modern tarım tekniklerinin kullanımıyla verim ve kapasite arttırımına yönelik bizi tetikleyecek bu yöndeki adımımız, bu uyum sürecimiz kesinlikle olumlu ve güzel bir adım ve olması gereken bir adımdır. Çünkü bu anlamda tarım teknolojisini kullanmayan ve bu konuda ciddi anlamda sıkıntı yaşayan bir tarım yapısı içerisindeyiz. Ancak esas üzerinde durulması gereken şu nokta şu. Biz bir GDO'lu ürünün laboratuvar ortamında tetkik, analiz edecek teknik imkan ve laboratuvar ortamında bu teknik imkan ve bilimsel koşullara ne kadar sahibiz? Esas üzerinde durmamız gereken nokta budur diye düşünüyorum.
Evet. Hocam Avrupa karşı çıkıyor. Siz Kanada'da, Amerika'da bulunuyorsunuz. Brezilya'ya falan gidiyorsunuz. Onlar da serbestken Avrupa niye karşı çıkıyor?
Evet. Şimdi tabii ki benim kanaatime göre bu GDO ile ilgili çalışmaları ciddi olarak başlatan Kuzey Amerika olduğu için biz genellikle Kanada, Amerika'dan söz etmeyiz. Kuzey Amerika. Kuzey Amerika, Kanada ve Amerika ikisi beraber. Şimdi Kanada'da böyle bir sorun yok. Benim komşum idi Saskatchewan Üniversitesi'nde. Şimdi 80'lik bir adam, kanolayı icat eden. Kanola bizim hardal dediğimiz bitkiden genetiği değiştirilmek suretiyle bugünkü duruma getirilmiş bir bitki. Ve şimdi en çok eken Çin. Çin buna müthiş ihtiyacı olan bir ülke. 1.4 milyar nüfusu var. Ve 10 sene önce bir dirhem yoktu kanola Çin'de. Araştırmaları başlattılar. İşte böyle bir heyecanla bir şeylerin Türkiye'de başlatılmasını istiyorum ben. Yani Çin gibi bir ülke, herhalde diyorum ki komünist rejimin bir etkisi olsa, arkadaş bunu yapacağız. Şimdi ben korkuyorum öyle bir rejimin olmasından şahsen. Çünkü onun sonucu ne olur ne olmaz Allah bilir. Fakat başlattılar. Şimdi dünyanın en çok bitkisel yağ üreten ülkesi Çin. Kanola üreten ülkesi Çin. FAO'nun kaynaklarına girerseniz kim ne kadar üretiyor? Bizde diyorlar üretiliyor ama ben görmüyorum. 2009 rakamları var. Ben baktım.
İşte efendim 10 ton, 20 ton, 50 ton bunlar bir şey ifade etmez.
Evet, şimdi yolda gidiyorsunuz hocam. Arazide gidiyorsunuz. Bir kurbağa görüyorsunuz. Kurbağa cik cik diye öterse ne yapacaksınız hocam? Tavuk yine kurbağa gibi bağırırsa. Şimdi GDO'lu değişir. Şimdi onların yedikleri ürünlerle böyle bir insanlarda da tehlikesi yok mu hocam?
Şimdiye kadar bakın Murat Bey kardeşimiz bu noktaya değindi. Bunları hep konuşuyoruz. Yani müşterek merak konumuz bunlar. Şimdi 30-40 senedir aşağı yukarı bu benim komşum olan kişi aşağı yukarı benden önce, ben gitmeden önce, 30 senedir benim orada tecrübem var. Benden önce bu işlere başlamış. Bu işler devam ediyor ve kullanılma süresi 30-40 yıl. Diyorlar ki insan ömrü 80 yıl ise bir insan, bunları kullanan insanlar 80 yıl içerisinde nasıl bir seyir gösteriyor? Bunu görelim diyorlar. Şimdi bugüne kadar herhangi bir eksiklik olmadığına göre ben buna şahsen bilim adamı olarak yağ bitkileri üzerinde ihtisas yapmış bir insan olarak değilim. Fakat ya bu konuda çalışan insanlar var ve bunu rahatlıkla kullanabiliyor. Şimdi pazara gidin, Kanada'da herhangi bir pazara gidin. Pazarda rahatlıkla görebilirsiniz. Kanola GDO'lu üstünde yazılı. Yazmak mecburiyetinde. Öyle bir yasaları da var.
Bizde de öyle bir şey de yok zaten. O da tartışılır.
Şimdi bir de ayrıca
Domuz etini satıyorlar hocam. Yine etiket yapıştırmıyorlar. Yani kaldı ki GDO'lu ürünü nasıl yesinler?
şimdi ben o noktaya getireceğim. Yani dinleyiciler lütfen dinlesinler. Çok son derece önemli. GDO'lu olup olmadığını birisi bir yerden kaçırıp getiriyorsa veya işte uyduruyorsa, icabına uyduruyorsa, Türkiye'ye sokuyorsa bunun GDO'lu mu GDO'su mu olup olacağını inceleyecek, araştıracak, bu böyle mi değil mi diyecek bir müessese yok. Tarım Bakanlığı'nda da yok, üniversitelerin içerisinde de yok. Şimdi birisi getirdi buraya şu veya bu sebeple. Türkiye'ye girmiyor mu? Sınırlarımız açık. Dört tarafı denizlerle, üç tarafı denizlerle çevrili bir ülkede yaşıyoruz. Oradan girdiğini düşünün. İnsanlar kaçak olarak neler sokmuyor bu ülke?
Ne yapacağız peki hocam?
Öyle sokmuyor.
Ne yapmamız gerekiyor?
Şimdi işte onun için diyoruz ki Allah rızası için ciddi bir takım bu araştırma merkezi sadece devlet, her şeyi devletten beklemek bana göre yanlış. Halk kendisi de bu işin içine girecek. Yani yarı mesela bu şeyleri fikir olarak ben beğeniyorum ama Türkiye'de nasıl yapacağız bilmiyorum. Üniversitelerin içerisinde Teknokent, Teknopark bahsediliyor. Bunun en başarılı olanı Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde yılda 300 milyon doların üzerinden para yapıyorlar. Benim bugüne kadar anladığım kadarıyla. Şimdi yarı Yarı devlet veya az bir miktarda devlet, devletin eskisine hemen hemen olmadığı bir takım müesseseler kurulsa ve bunlar para getirse, bu paranın ucu görünse ben kendiliğinden bu işin olacağına inanıyorum. Yani dolayısıyla beklemeden biz bu karlılık, hani Türkiye'de insanlar paraya ve mevkiye son derece düşkün.
Evet.
Ben öyle görüyorum. 30 yıl önce bıraktığım Türkiye ile bu arasında ne fark var diye bana sorarsanız ben diyorum ki insanlar paraya ve mevkiye son derece, bana para ver mevki. Kardeşim sen hak etmeden nasıl vereceğim?
Cüzdan vicdanın önüne geçmiş diyorsunuz değil mi?
Cüzdan vicdanın önüne geçmiş tamamıyla kendisi.
Evet.
Çok doğru. O kadar.
Hocam zaten programın da yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Bu vicdanını cüzdanın cüzdan vicdanın önüne geçen insanlar artık burada şey yapabilir, bir şeyler kendilerini yatarken sorgularlar.
Evet.
Son olarak hocam kısa bir şekilde bu Uluslararası Araştırma Merkezi'nden bahsetmiştiniz reklam arasında.
Evet. Evet.
Bununla ilgili bizi aydınlatırsanız biz de artık programımızı kapatacağız.
Kapatırız, evet. Şimdi birazcık Murat Bey de dokundu. Hem de birkaç defa dokundu. Şimdi bunu söylemekte büyük fayda var. Tekrar tekrar etmekte. Program üstüne program. Çünkü insanların kafasında ben eğitimci olduğum için bunu çok iyi anladığımı sanıyorum. Şimdi insanlar daimi olarak bir şey söylüyorsunuz, ha diyoruz, geçiştiriyoruz. 1, 2, 3, 5 ta ki bizim kafamızda bir kimyasal kalıntı bırakınca ha diyoruz da ben şimdi şunu anladım. Mekanizmayı şimdi anladım arkadaş diyorsunuz. Şimdi dolayısıyla bunların temcik pilavı gibi önümüzde defalarca getirilmesi lazım. Diyoruz ki bu kadar eksiklik var. İşte bitkisinden, hayvanından, suyundan, toprağından bir sürü problemlerimiz var. Dolayısıyla bu işi çözebilecek sivil sektör, devlet sektörü hepsinin beraber oluşturduğu ve bir para kaynağı da olabilecek bir araştırma merkezinden kurulmasında büyük yarar var. Ben diyorum ki yine Urfa bunun için son derece uygun. Bunun için aylarca, hatta 1,5 yıl çalıştık. Bakanlar Kurulu'nda tartışıldı mı bilmiyorum ama Mehdi Bey, Sayın Bakanımız sahip çıktı. Şimdi bunun olması için Diyarbakır olmuş, Urfa olmuş, ben o kadar da üstünde durmuyorum ama bunun mutlak, bunu mutlak surette amacına uygun olarak işi ehline vermek suretiyle bunu yapmamız lazım.
Ya yeter ki olsun değil mi hocam? Evet. Bu da çok önemliydi. Bu da çok önemliydi. Çok teşekkür ederim.
İşi ehline vermek. Son derece Kur'an'da ayetimiz var.
Her işi kesinlikle öyle. Sevgili seyirciler, bugün dedim ya çok önemli konuları konuştuk. Asıl gündem bu konulardı. Çok değerli iki konuğum vardı. Profesör Doktor Sayın Ahmet Ruhi Mermut, Saskatchewan Üniversitesi öğretim görevlisi ve yine Doktor Murat Çakmaklı, Tarımsal kalkınma uzmanı diyelim artık bir kurumda kendisi yine uzman, tarımsal anlamda da tarımsal politikalar anlamda da kendisi çok uzmandı.
Tarım.
Her ikisine de ben çok teşekkür ediyorum. Ama sayın hocalarımın dediği gibi ne olur herkes elini vicdanına koysun.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Biz de aynısını söylüyoruz. Biz de sizlere aktarmakla mükellefiz. Bugün bu konuyla sizlerle birlikte olduk. Bundan sonraki programlarda bakalım neler bizleri bekliyor, kimler bizleri bekliyor. Ben yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarım adına mutlu akşamlar diliyorum efendim.